Bir görsen deli gibi aşıktı oğlana. Aylarca peşinden koştu. Biz de o zaman küçüğüz tabii. Ben lise sonunda filanım. Lale de işte üniversiteye gidiyor. Sonra oğlan da ondan hoşlanmaya başladı. Birkaç gün takıldılar filan. Sonra o aşık Lale gitti. Yerine iğrenç, sevimsiz bir Lale geldi. Neymiş? Annesi şöyleymiş, böyleymiş. Neymiş? Abisi problem çıkartıyormuş. Bir sürü şeyle geri döndü. Sonra da nasıl yaptıysa oğlandan birden soğutuverdi kendini.
Nesini sevmedi çocuğun?
Sevmedi değil canım. Bu bir zengin hastalığıdır Çınar. Önce deli gibi senin olsun istersin. Sonra hop diğerlerinin yanına koyuverirsin. E çünkü sıradanlaşmıştır artık. Bir değeri kalmamıştır senin için. Bir numarası yoktur yani artık.
Bir tane daha verir misin?
Tabii böyle olmayabilir de. Yani ben kimsenin günahını almak istemem.
Yo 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 hayır hayır. Haklısın aslında. Artık onu mutlu edemiyorum. Hiçbir şeyden mutlu olmuyor. O kadar çok şey yaptım ki onun için. Farkında bile değil. Çok değişti biliyor musun? Davranışları, hareketleri tuhaflaştı. Sadece bana karşı da değil. Anneme. Özellikle de amcama. Dilim varmıyor söylemeye ama uzaklaşıyoruz birbirimizden. Ciddi anlamda uzaklaşıyoruz. Aslında ben bunu hamileliğe bağlıyordum. Öncelerinde bu hormonal dengesizlikler falan filan ama öyle olduğunu düşünmüyorum artık.
Bilmiyorum ama... Lale dört aylık hamile değil mi? Geriye kaldı beş ay. E o kadar da sabredersin artık canım. Sonra hep beraber bakarız. Öyle miymiş, değil miymiş?
O kadar dayanabilirsek.
Aslında böyle aklımda birkaç tane desen var ama hmm, hangisini çizmem gerektiğini bilmiyorum. Yani düşünsene, <laughs> kurulu yarın sabah ve bir gecede sil baştan yeni bir kreasyon hazırlamanın imkanı yok.
Aslında haklısın. Yani yaratıcılık öyle zamanla kısıtlanmamalı. İstersen bu konuyu Reyhan'la konuş.
Hiç şansım yok desene.
Merak etme, sen halledersin. Reyhan'la konuşmayı dene.
O zaman benim hemen odama çıkıp çalışmaya başlamam gerek. Sabaha çok bir şey kalmadı çünkü. Bir an önce gideyim. Geldiğin için çok teşekkür ederim Çınar. İyi geceler.
İyi misin?
İyiyim. Sadece biraz başım döndü, tamam.
Hadi gel seni odana götüreyim, gel.
Aa yo yo hayır Çınar. Ben her alkol aldığımda, her sarhoş olduğumda beni böyle odama götüremezsin. Ben kendi ayaklarım üzerinde dururum.
Yeşim. Hadi gel gidiyoruz.
Evet. Görelim bakalım beklediğimize değmiş mi?
Hoş geldiniz.
Eline sağlık Ezgi. Çok güzel olmuş.
Ezgi Hanım, bakıyorum yine döktürmüşsünüz.
Aklımdaki kreasyona çok uygun.
Niye geldik buraya Çınar? Daha düğüne hazırlanacağım biliyorsun, geç kalmayalım.
Hadi acele edersen yetişirsin.
Hoş geldiniz. Çınar, satışa çıktı mı bunlar? Çok güzeller. Çok teşekkür ederim Çınar. Rüyada gibiyim. Peki ya tutmazsa Çınar?
Satmazsa yenisini yaparsın. Vazgeçecek halin yok ya.
Sen vazgeçmezsen ben hiç vazgeçmem Çınar. Bak aklıma ne geldi. Senin amcanları buradan bir takım alabiliriz ha.
İstiyorsan sen al.
Yok ya, şaka yaptım. Bunu sadece birbirlerini tutkuyla sevenler kullansın.
Hadi gidelim. Acelem var diyordun. Daha düğüne yetişeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Nikah sevgilini getiriyorsun değil mi?
Ee, bilmem olabilir aslında.
E getir artık. Tanışalım şu esrarengiz beyefendiyle. Merak ediyorum çünkü.
Tamam, sen nasıl istersen.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Gelmeyeceksin sanıyordum.
Çok güzel gözüküyorsun.
Buraya gelmen bu düğünü desteklediğin anlamına mı geliyor?
Aa bak Yeşimler geliyor. Yeşim'in yanındaki yeni sevgilisi sanırım. Tanışalım mı?
Gördüm.
Peki. Sen gördüysen ben daha sonra kendim gider tanışırım.
Rezillik. Hala gerçek olduğuna inanamıyorum.
Hoş geldiniz.
Abimle sen evlenseydin bu kadar şaşırmazdım.
Sayın Zümrüt Taşkıran Hanımefendi ve Necip Ilgaz Beyefendi'nin nikah merasimi için burada bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Siz Zümrüt Taşkıran Hanımefendi, kimsenin baskısı altında kalmadan Necip Ilgaz Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Siz Necip Ilgaz Beyefendi, kimsenin baskısı altında kalmadan Zümrüt Taşkıran hanımefendiyi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de Büyükşehir Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Çınar nereye?
Benim görevim bitti. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Tebrik ederim.
Çınar.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Çınar.
Arabamı getir.
Çınar. Çınar lütfen gitme.
Bu kadar sahte bulduğum, hiç inanmadığım bir ortamda eğlenebileceğimi mi düşünüyorsun Lale?
Çınar sadece anneme değil, bana da saygısızlık oluyor.
Ne alakası var Lale? Saçmalama. Yapma lütfen. Gitmek istiyorum.
Peki git o zaman.
Bak, annen mi, amcam da derken aylardır birbirimizi yiyoruz. Benle kavga etmekten yorulmadın mı Lale? He? Benle kavga etmekten yorulmadın mı? Biliyor musun Lale? Artık sonuna geldiğimizi hissediyorum.
Çınar nerede?
Çınar'ım gitti.
Nereye?
Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden evliliğim bitiyor. Sevdiğim adamı kaybediyorum.
Bana kızacağına annene kız.
Anneme. Anneme mi? Hala yüzüme bakıp yalan mı söylüyorsunuz Necip Bey? Her şeyi biliyorum. Ama artık yeter. Nasıl bir adam olduğunuzu Çınar'a anlatacağım.
Dur Lale. Dur yapma ne olur. Lale. Eğer Çınar benim oğlum olduğunu bunca zaman sonra öğrenirse onu kaybederim.
Ne? Siz, siz, siz ve İkbal Hanım.
İkbal Hanım ve biz.
Ne biçim insanlarsınız siz? Kendi pisliklerinizle hepimizi kirletmek istiyorsunuz.
Lale dur konuşalım ne olur. Dur Lale.
Oyun bitti Necip Bey. Çınar'a her şeyi anlatacağım. Benim babamın katili olduğunuzu da. Her şeyi. Artık yeter.
Bir dakika beni dinle. Bak ne istersen yaparım. Ne istersen veririm sana, bunu bana yapma.
Ben annem değilim.
Necip Bey buyurun. Ver anahtarı.